Evet, bugün Hello Neighbor'da en son final bölümünde kalmıştık. Bunda bayağıdır oynamıyorum, şuna bitmem lazım artık. Şuraydı değil mi hocam? Oynat bakalım. Evet, en son burada kaldık. Abi en son işte o görevleri falan yapmıştık. Buraya bir yere geldik. Bodrum'dan aşağı indik ama. Ne haber? Ayıktırdım. Bir yere çıkamıyorum da. Hatırlamıyorum tam olarak ne olduğunu, yapacağız. Bunu aldım ben. Hadi lan oradan. O ney? Bu ney? Ne haber? Şimdi çıkabilir miyim? Bir şey diyeceğim, Wilson delirmiş ha. Niye bağırdın ki? Hay. Görmüyor mu şu an beni? O şu an görmüyor. Niye? Başladı herhalde şu anda. Tamam. Ben niye öldüm? Abi şuradan şuraya atladım ha. Beyaza deyince ölüyor mu? Yok, demin oradaydım. Abi en son işte neredeydik biz? O 3 tane yeri bulmuştuk. Oradan aşağı falan indik. Bir şeyler yapmıştık. İşte bir şeyler yaptık da ben hani niye buraya geldik, nasıl buraya geldik hatırlamıyorum. Şunu fırlattım, bu buraya geldi. Şunun arkasında da bir yer var gibi de. Şurada da bir yer var. Dur bakayım şuraya gideyim, merak ettim. Burada bir yer var ama bu yer neresi denk geliyor? Çıkamıyorum. Bunun üzerinden mi çıkacağım? Bunu kapatabiliyor muyum lan? Bunu kapatsam ne güzel olurdu. Bu arada gölgeleri de kapattım ha. Gölgeleri bilerek kapattım hani etraf daha aydınlık olsun diye. Umarım kötü durmuyordur. Neyse. İlerleyelim abi. Bunu içine mi atlayacağım? Ya hak. <laughs> Bir yere varamadım. O ağzı kapalı. Şunu açmam mı gerekiyor? Bunu nasıl açacağım? Dur bakayım, şurada kablo var. Bu kablo nereye gidiyor? Ha. Bunu açacağım. Tamam, açarım. Onu nasıl açacağım? Bir şey fırlatsam oluyor mu? Şu basketbol topu da var. Sana da fırlatasım geldi şu an. Al. Yani çok bir etki etmedi değil mi? Bu ne abi? Bunu çalıştıralım. Bu da çalışmıyor. Oğlum şaka bir yana ben baya baya unutmuşum ya. Şu an ne yapıyorduk? Bir şey yapıyorduk. Adama zarar vermemiz gerekiyor ama nasıl veriyorduk? Şunu bir at şuraya. Yetişmedi oraya. Neyse ben şu trenin olduğu yeri takip edeyim. Herhalde orada bir şey vardı. Yani kötü ihtimalle şunu dönüp açarız. Burada bir sürü kutu var da. Bu tren buraya, ben buraya nasıl geçeceğim? Geçemiyorum. Orada bir şey var, görebiliyorum. Böyle farklı bir şekilde direkt gitsem, yok gidilmiyor oraya. Öldüm. Görüşürüz. Herhalde şu arkadaki yeri yapmam gerekiyor ilk. Aynen, çünkü bak şurada şemsiye işareti de var. Şuradan bir yerden şuraya uçarım ben. Değil mi? Demin uzaktım herhalde. Dibinden atarsam yaparım. Şu an görmüyorum. Etraf beyaz olduğu zaman atacağım. Ha, beyaz oldu. Oldu mu? <laughs> Ben bir güvenemedim, emin olamadım şu an yani. Dur bakayım, yukarı çıkıp bakalım. Açıldın mı sen? Açılmamış. Şöyle atalım hocam. Aha. Vallahi ses geldi bu sefer. Hocam yemin ediyorum ses geldi. Artı yani bu sefer yukarı kalktı. Diğerlerinde sürekli böyle tık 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 çarpıyordu. Demek ki o yeterli değil. Bir de yanlış bir yöntemmiş. Aşağıdan atmak lazımmış. Bu sefer oldu mu? Vallahi oldu. Şimdi ben buraya gideceğim. Beni nereye fırlatacak? Aa, şuna mı gideceğim? Ben buna gidiyorum. Buna gidemiyorum. Nereye gideceğim? Buraya mı gideyim? Ne? Niye? Şunu yanına alsan acaba bir şey mi yap... Ne oldu lan? Bir şey mi yapmamız lazımdı? Demin kaykay çok kötü vurdu bu arada. Tamam abi, bu sefer de soldan deneyelim. Sağ doğrudur. Normalde oradan gidiyorduk ama burada bir şey var.
Şu üste üste üste. Aha dur, bir şeyler yaptım. Buradan buraya mı ineceğim? Buradan buraya inersem beni öldürür mü? Ölüyorum. Aynen ölüyorum. Şunun tepesine gitmemin bir anlamı yok bu arada. Şunun ucunda durayım. Bir etrafı analiz edeyim ben. Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Aa, bu yukarı geliyor. Bu yukarı geliyor. Ha, ben bu şekilde ölmeyeceğim. Bu kutular fazla. Şunu şuradan atabilir miyim? Kutu da benden geliyor. Bug'a girecek ama. %100 bug'a girecek. Abi bu beni nereye çekiyor? Mantıklı bir yer olabilir mi acaba? İnşallah öyledir yani. Çaydanlığı alalım. Hiç güzel yere girmiyorum gibi ama. Ne oluyor lan? Giremiyorum. Bug'lı mı bura? Yok, girdim. Burada bir tane düğme var. Ne oldu? Aa, şemsiyeler. Ama ben öleceğim. Ben ölüyorum değil mi? Yani ölüyorum sürekli. Aa, buraya düştü şemsiyeler. Tamam. Ya milyon tane şemsiye düştü. Çok iyi. Ama benim şuraya gitmek için herhalde şuradaki bir ulaşım yerini kullanmam lazım diye yorumladım. Tamam, bu sefer de direkt oraya gitmeyi deneyeceğim. Aç şunu. Şu an süzülüyorum zaten. Süzülmüyorum. Niye süzülmüyorum? Süzülebilir miyim? Ha, süzülüyorum, tamam. Tamam abi. Lan ne oluyor? Ha, geldik buraya. Bu neydi abi? Buradaki bunların hepsini aldım ama. Ha dur, şuradaki şey vardı. Şuradaki rokete koyarsam mumu ne olacak? Değil mi? Şuna koyarsam herhalde. Çok mantıklı, tamam. Biraz, biraz anımsadım. Hiçbir şey yaramıyor. Aha. Yandı. Öldüm mü şu an? Bitti mi iş? Gidebilir miyiz? Ve roket attım, şimdi ne yapacağım? Başı ağrıyor herhalde. Şurada bir yer daha var ya da şuradaki yere mi gideceğim? Ya şuraya doğru bir süzülelim. Ama orada şemsiye kalmış. Ben demin neye çarptım? Ha, buna çarpmışım. Ha, topları buna atacağım. Bu bana çarpacak. Şurada da bir yol var. Ona da gidebilirim. Neyse dur. Önce şu topları atayım da bir. Önündekinden deneyeceğim. İlerle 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 ilerle. İlerle. Geçmiş olsun. Yere düştü. Bir tane daha at. Tam kafa, tam kulağına geliyor ha bu da. Şey diyeceğim, kulağına gelirse duyamaz da bizi, sağır olup ölür. Evet, bu sefer de burnuna geldi. Tek sıkıntı burnun büyük olması. Burnu büyük olduğu için sürekli burnuna çarpacak. Yani hasar yemiyor. Burnu koruyor onu. Eline geldi. Ben mi atamadım bunu? Efektif bir atış değil miydi acaba? Ya da şöyle bir şey mi yapsak? İkisini aynı anda mı atsak? Bir gitsin, ardına da şunu atayım. Hadi hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Mecbur şuraya gideceğiz. Herhalde bunu da yakacağım. Bu direkt vuracak. Bu direkt kafasına vuruyor herhalde ya. Hadi bakayım. Olmadı. Üflüyor mu yoksa bu? Aha. Ne oldu? Vurmadı bu arada bu. Pardon. Bu niye vurmadı? Yok, kusura bakma, şuraya doğru geliyorum ama. Bana saldırmaz değil mi? Geliyorum. Ne haber? Şunu alabiliyor muyum?
Yerde bir hata yaptık. Ya şu mumu atsam yanar mı? Çok bir şey yarayan bir atış değil ama. Direkt eve aslında girebilirim ben. Direkt eve girebilirim. Öyle bir şey yapabilir miyim acaba? Kaç tane saldırdık? Şurada bir tane saldırdık. 2, 3. 3 tane saldırı yaptık. İkisi tuttu. Acaba 2 tane mi yapmak gerekiyordu? <laughs> Eğer hani 3 tane kesin şut yani atış yapmam gerekiyorsa adama. Ve hani şu başarısız <laughs> olduysa orada sıkıntı var demektir de. Ha anladım abi. Şurada giriş var. Buradan buraya gireceğim direkt. Özür dilerim ha. Theodore. Wilson aslında Theodore adı ama ben Wilson demeyi seviyordum. Niyeyse bu sefer Theodore diye isim geldi. Orijinal ismi sesine isim geldi. Yetişmeyecek mi? Yetişmeyecek mi? O zaman ben direkt buraya gireyim. Beni bırak. Beni bırak. Bu ne abi? Swimming. Ha missing. Kayıp. Swimming de missing demeye çalışıyor herhalde. Oğlu ve kızı kayıp. Ne abi bu? Bodrum'daki yaratık burada. Vallahi Bodrum'daki yaratık burada. Tamam. Burada da bir şey var. Bizim Wilson şey yapıştırıyor. Kayıp ilanı. Bu canavar da hayalet artık her ne arkadaşımızsa onu takip ediyor sürekli. Wilson'ı bir rahat bıraksana. Karga falan da var. Aa ikinci oyunda karga vardı. Herhalde onunla bir alakası var bunda. Ben gidiyorum buradan ha. Aa bu biziz lan. Ne yapıyorsun? Hacım. Ne ağası lan? Bizim çar tam bir ezik bu arada. Burada ne var? Burada garip garip yerler, bir şeyler var. Bu ne? Dur şuraya gitmeden önce diğer tarafa bakmak istiyorum. Bura oraya mı çıkıyor çünkü emin değilim. Ha mı? Bizim çar yok. Ne oluyor lan? Üstten mi gideceğim? Yok üst değil. Alttan mı gideyim merak ettim. Burada da ölmeyiz bu arada. Neyse bizim çar gitsin bakayım. Ben şuraya bir inceleyeyim, yanına geleceğim aga. Bağırma. Niye öldü? Bizim bunu korumamız mı gerekiyordu? Bunu rahat bıraksana be. <laughs> Ne yapacağız oğlum? Hiçbir şey anlamadım ben ha. Çocuk ölüyor bu arada. Gitme. Yavrum gitme. Gitme. Ne yapabilirim ki buna karşı? Yumruğuna kafa mı atayım? Ben seni nasıl koruyacağım? Kaybol. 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 Harbi önünde durdum ha. Ne haber? Gidiyor. Tamam. Herhalde bunun önüne geçip bunu koruyacağız. Ama bu biziz yani. Bizim şeyle ne alakamız var? Dur oğlum. Geçemiyorum. Aynen. Soldan geçeceğim. Aslında demin geçemiyor muydum lan ben? Bir dakika lan benim hatam. Ben demin sağdan geçemiyor muydum şuradan ya? Yok, geçilmiyor yani. Denedim olmuyor. Buraya doğru geri girelim bakalım. Bizim çarı koruyalım. Bizim çar nerede? Dur. Hacım dur. Dur.
Rahat bıraksana bizi be. Ben buradan mı gideceğim? Ben büyüdüm bu arada. Ben harbiden büyüdüm. Nereye düştüm ben? Yanlış bir yere mi geldim? Yo, doğru yerdeyim. Harbiden büyüdüm lan ben. Bir dakika. Ben büyüyorum. Aşağı atlayayım mı? Evet. Ve hani şaka bir yana cidden ben burayı zerre hatırlamıyorum. Şimdi nereden koruyacağım? Buradan mı? Dur. Dur, dur, dur. Benim gideceğim yer burada. Bizim eleman oraya giderken ben de buradan gideceğim. Tamam. Herhalde burada da korkularımızla yüzleşe yüzleşe korkularımızdan daha cesur bir hale geldiğimizin göstergesi olabilir mi? Ha, burada. Bana vurdu. Ben öldüm. Ben niye öldüm ki? Çocuğu alsaydın kardeşim, o benim küçüklüğüm değil mi? O günleri geçtik zaten biz. Ne oldu lan oğlum? Bitmiş olamaz. Bu ne abi? Ama burada bizim bir Wilson var. O bizi görüyor. O ne lan? Bir şey saldırıyor ona. Ha, bizim şey hayalet. Anladım. Ne yapayım? Senin çocukluğundan mı kurtaracağım? Kapı falan var. Kapıya gidemiyorum. Anladım. Wilson'ın da kendi korkularıyla yüzleşmesi gerekiyor. Çıkış yok. Ha, burada. Biz kendi korkularımıza yendik. Hikayenin tamamını da öğrenmiş olduk. Buradan çıkalım. Ben gidiyorum ha. Şöyle tersten girsem giremiyorum, tamam. Allah'a emanet. İnşallah bugün yenersin ya da yenme, bana ne. Ne oluyor? Ha, bu ikinci chapter mıydı? Üçüncü chapter'ın başı değil mi bura? Orada bu uyuyakaldık, bir şeyler oldu. Aynen. Ne oldu lan? Kapı tekledi demin. Ha, kapı gerçekten bozukmuş. Artık herhalde temelli olarak buraya yerleştik diyebiliriz. Ha, çanta öyle açık duruyordu ha. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Aa, çanta hareket etti. Ne oluyor lan? Bu arada bizimki de bir tane kutuyu taşıyamadı. Oğlum senin çocuk halinde biz kaç tane kutu taşıdık? Biz karşı savaştık. Ha, bitti. Ah be. Güzel oyundu bu arada. Bu arada gerçekten güzel oyundu. Yani istiyorsanız bu oyun hikayesini de yapabilirim. Gerçek hikayesi nedir? Az buçuk çünkü aklımda var. Birkaç araştırmayla beraber de hikaye videosunu yapabilirim eğer istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Neyse, o zaman bir serinin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki oyunlarda başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.